Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Arif. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Zihinsel serisini izlemeyenler varsa ufak bir short videosu çekmek istedim. Zihinsel seven arkadaşlar, Metin 2'de zihinsel karakter oynayanlar beni kanalımdan takip edebilir. Abone olursanız ve short videomu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Size ufak bir zihinseli tanıtacağım. Şöyle kullandığım itemleri şu anda gösteriyorum. 93 levelim. Şöyle artı 7 bakır küpem var. 20 şeytan. Onun dışında artı 9 cennetin kolyem var. Şöyle ateş ayakkabısı var. Şöyle bir cennet bilezik var. Şöyle bir titan kalkanı. Şöyle bir korku maskesi var. Şöyle bir ölümcül var. 60 silah takıyorum. Şimşek tılsımı artı 1 var. Onun dışında şöyle bir kuşağım var. Şöyle bir auram var. Kostümlerin efsunları şu şekilde. Misty setim var. Misty mat setim var arkadaşlar. Çift STR yakutum. Onun dışında da şöyle bir petim var. 87 level canavar berserker talim veren ve 100 levelde kullanabileceğim artı 8 ruh kemeri, artı 9 berserkerli kask, artı 8 zümrüt küpem var. Metni hasarımı deneyeceğim şimdi sizlerle birlikte. Bir de bekçiler tılsımı takılı. Şu an hiçbir şey basılı değil. Güçlü bedenim abi. Şöyle hasarımı şu an sizlere göstermek istiyorum. 8300'e kadar çıkıyor hasarım. 8500'e kadar da çıkıyor hatta. Tabi daha çok eksik var. Çarı dediğim gibi asıl hasar 105 levelde patlayacak. Zodyak falan takacağız. Artı 9 Zodyak orağı falan. Bu hasar 20K çok rahat görür. Bu şekilde şu anda hasarım bu. Bir de markalı hasarımı göstereyim size. Şöyle bir tane marka basayım. STR markası. Şöyle bir tane STR markası kritik delici bastım. Onun dışında şebnem basıyorum. Hasarım şöyle gördüğünüz gibi 9209.5'a kadar çıktı. Yani bu 10K'yı falan zorluyor. Gayet güzel bir zihinselimiz var. Serinin devamı için takip etmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz.